Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu renk yazmamla ve aynı renkteki ipimle size çok güzel sıralı, tek sırada bitecek bir oya modeli göstereceğim. İpimin numarası üç yüz elli yedi Altın Başak. Yazmam Cenk marka. Şöyle tığlamamı da göstereyim. İki zincirli tığladım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. yirmi bir numarada tığ kullanacağım. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına şöyle bir yerden başlayalım. Videonun sonunda ütülenmiş haliyle birlikte oyayı size bir bütün olarak göstermeyi düşünüyorum. Evet, şimdi ipimi tığıma sabitliyorum. Olabildiğince yavaş anlatacağım. Dikkatli izleyin. Sonrasında da benimle beraber tekrardan yapmaya çalışın. Mutlaka yaparsınız diye düşünüyorum. Şeker oyası yapacağız. Birazcık böyle, e, zahmetli izlenmesi gereken oyalardan bir tanesi. İpimi tığ battıya sabitledim ve bir zincir çektim. Şöyle bir tane iki tığ battı uzunluğunda örümcek yapıyorum. Bakın tam iki tığ battı uzunluğunda. Tığımı iki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına giriyorum. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. Fark ettiyseniz geniş ala ala tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanımın altından giriyorum ve buraya bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Yine trabzanımın altından girip bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi bir tane ilmek tığım da var. Şöyle bakın, iki trabzanından sonraki araya, yani buraya zincirle trabzanın arasına giriyorum. İpimi aldım, uzattım, doladım. Tığımdaki ilmek iki oldu. Aynı yerden girdim, ipimi aldım, uzattım, üç oldu, doladım. dört, beş, ilmekler çoğaltıyorum. altı, doladım. yedi, doladım. sekiz, doladım. dokuz, doladım ve on. Bu işlem birazcık, e, yorucu, sıkıcı ya da yapamadığınız tarzda olabilir. Denemekten vazgeçmeyin. İpimi aldım, hepsinin içinden geçirdim bakın. Bakın görüyorsunuz. Kapattım.
Bir zincir çektim, bir defa doladım. Yine trabzanıma giriyorum bakın. bir, iki, üç seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle bakın. Trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Buraya şimdi sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bakın sık iğne yaptım buraya. Şimdi şöyle oyamı bu tarafa doğru topluyorum. Şöyle topladım. Burada kalan trabzana da aynı şekilde sekiz tane sık iğne yapacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle kaydırıyorum yukarı doğru. altı, yedi ve sekiz. Bakın böyle oldu. Hemen yanına bir tane daha yapmak istiyorum. Şöyle aynı tığ battısına battım, kapattım. Bir zincir. Yine iki tığ battı uzunluğunda örümceğimi yapıyorum. Biraz büyük olmuş sanki. Birazcık küçülteyim. Evet. Bir, iki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Gevşek gevşek dört seferde tığımdan çıkardım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üç seferde çıkardığım bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. üç seferde çıkardığım bir trabzan daha yaptım. Bir zincir çektim. Burada dolamayayım. Şöyle bakın aradan giriyorum. Şu iki tane trabzan burada. Bir tane zincir burada olacak şekilde buradan giriyorum. İpimi alıp uzatıyorum. Bir defa doluyorum. İki tane baştakiyle beraber iki tane ilmeğim oldu. Aldım bakın. üç oldu. Doladım. dört doladım. beş doladım. altı doladım. yedi <clears throat> doladım.
sekiz doladım, dokuz doladım ve aynı yerden inşallah batıyorumdur. on. Şöyle hepsini birden tığımdan çıkardım, bakın yine kapattım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Yine trabzanımın altından geçiyorum. bir, iki, üç seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımdan dolandım, kapattım. Kalan kısma sekiz tane sık iğne yapmıştık. Birinciyi yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Topluyoruz bir yere. Tekrardan buraya kalan kısma sekiz tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aynı tığ battıya giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Tekrardan e, örümcek yaparak devam edeceğim. Şimdi burada bırakacağım ve e, kamera arkasında birkaç tane daha yapıp ütüleyip size öyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Anlatım bu kadardı. E, buraya kadar yapıp hala anlamadıysanız videoyu geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Çünkü hep aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi ben biraz daha devam edip e, tamamlayıp göstereceğim. Oyamızın bitmiş ve ütülenmişti. Böyle oluyor arkadaşlar. Böyle minik minik şekerler oluyor. İsmi de şeker oyası zaten. Sıralı bir şekilde tek sırada böyle ilerliyor. Benim size tavsiyem, eğer ki yeni oya yapmaya başlıyorsanız e, bu oyadan başlamayın arkadaşlar. Yani bana bile çok zor gelen bir model. Tek sırada bitiyor. Güzelliğine güzel, fakat fıstık oyasından bence daha e, zor geliyor bana. Belki de elim alışmadığı içindir. Ama e, güzel, farklı, değişik. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bir yorum ve bir beğeniyle bana destek olursanız çok mutlu olurum. İnşallah bu ve bunun gibi diğer güzel modellerimi de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Mutlaka takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın.